Bir Türk yurt dışında nasıl yaşar? Güzellikleri, zorlukları, maceraları. Dünyanın dört bir yanında yaşayan Türkler hayatlarını anlatıyor. Barcelona'dan Rio de Janeiro'ya, Moskova'dan Berlin'e, Sidney'den Paris'e kadar dünyanın her köşesinde en az bir Türk yaşıyor. Konuklarımızdan her biri farklı bir hikaye anlatıyor. Her yaştan kadın ve erkekler, maceracılar, girişimciler, öğrenciler. Onlarla yaşadıkları şehri tanıyacağız. Kültürünü, simgelerini, yemeklerini, dilini. Bazıları aşkları için, bazıları ise sadece dünyayı keşfetmek için hazırlamışlar valizlerini. Ailelerinden uzakta nasıl yaşıyorlar? Bir gün dönmeyi düşünüyorlar mı? Ne iş yapıyorlar? Dil ve kültür farklılıklarıyla nasıl başa çıkıyorlar? Bu eşsiz tecrübe tam olarak nasıl? Bunlar ve daha fazlası Türkler Her Yerde'de.